Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yerinde inceliyorsunuz. Nedir efendim bunun mahiyeti?
Evet, asfalt çalışmamız devam ediyor. Bu sene 10.000 tonun üzerinde sıcak asfalt döküyoruz. Biraz tabii hava şartlarından dolayı aksamalar oldu. Bir de ihalemiz iptal olmuştu. Bir ay geriden gidiyoruz aslında ama programımızı inşallah yetiştireceğiz. Ekim ayı içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz. Bugün de buraya aşınma tabakası ince 5 santim. Burası binder tabakaydı. Biliyorsunuz yağmurlama çalışması yaptık. Üzerine ince bir asfalt döküyoruz ki şehrin girişi burası. Şehrin girişi en güzel şekilde olması lazım diye düşünüyoruz. Belki sorabilirsiniz niye üstüne atılıyor diye. Biz hemen hemen bugüne kadar döktüğümüz tüm asfaltları kaldırarak döktük. Yalnız şu anda bu tabakamız bizim zaten binder tabakası. Üzerine ince aşınma döküyoruz. Çiğnendiği zaman 5 santim kadar yükselmiş olacak ve bundan sonra da bir daha bunun üstüne değil, bu aşınma tabakası sökülüp üstüne tekrar asfalt dökülecek ama bu inşallah çok uzun süre bu asfalt kullanılır. Şimdi burayı Otel Akçakoca'ya kadar bağlayacağız. Hemen öbür tarafı Otel Akçakoca'dan gelerekten inşallah çuvalın içine kadar uzatacağız. Birkaç hafta içerisinde de inşallah pazar yerine doğru giden, TOKİ konutlarına giden üst yolumuzla İstanbul Caddesi'ne asfaltlayacağız. Bu sene asfalt programımızı tamamlamış olacağız.
Başkanım, Akçakoca genelinde asfaltlanması gereken ne kadar yer kaldı?
Vallahi çok yer var.
<laughs> Yani hep şunu söylüyoruz tabii ki sadece Ayazlı Mahallesi'nin 40 kilometre yol ağı var. Bu tabii hepsi asfalt anlamında değil ama biz genelde biliyorsunuz ana caddelerimizi sıcak asfaltla buluşturuyoruz. Ana arterlerimizi sıcak asfaltla buluşturuyoruz. Seneye inşallah Ayazlı'da, yine Hacı Yusuflar Mahallesi'nde, yine Osmaniye Mahallesi'nde birçok noktada Flamingo Caddesi'ni asfaltlayacağız inşallah. Orada şimdi önümüzdeki günlerde elektrik tellerini yer altına alacağız. Yani çok daha yer var. Tabii hepsini bir günde asfaltlama şansımız yok. Siz de hak verirsiniz ki. Ama her sene 10 bin 15 bin ton civarında sıcak asfalt dökerek Akçakoca'nın yollarını güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Kolay gelsin başkanım. Bu kez ve yeni.